Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım, kışındayım. Daha iyisini mi bulacağım? Bir gel neler anlatacağım. Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım. Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme. Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme.
Evet, çekiliş dostum ailesi, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hep birlikte saatlik çekilişimizi açıklayacağız. üç saatlik bir çekilişimiz arkadaşlar, mutlaka e, katılmanız gerekiyordu bence. E, çünkü set arkadaşlar muhteşem bir set. E, kesinlikle değerlendirilmesi gerekiyor. E, umarım katılım sağlamışsınızdır. Elinizden geleni yapmışsınızdır. Hep birlikte sonuçlarını göreceğiz arkadaşlar. Blackpink'in teknoloji setiydi arkadaşlar. Tabii ki e, erkek arkadaşlarımız da katıldığı için e, onlar için de renkleri mevcut arkadaşlar. Hani e, saatin pembesi değil ama siyahı da var. E, bilginiz olsun arkadaşlar bu şekilde. Evet, pes etmek yok demiş bir arkadaşımız. Kesinlikle yok arkadaşlar. Çünkü çekiliş dostum ailesi pes etmez. Ee, biz pes etmeyen arkadaşlarımıza çok güzel bir yol yürüyoruz arkadaşlar. Ve bu yolda elimizden geleni yapıyoruz onlar için, kazandırıyoruz ve kazandırmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şu an iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş kişiyiz. Ee, çok güzel bir rakamdayız ve hızlıca da artıyoruz. Ee, üç yüz kişi olduğumuzda ufaktan açıklamaya geçeceğim arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlarım, e, sizler de hoş geldiniz yayına. Hepinize çok çok ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, çok güzel katılım sağlıyorsunuz. Çok güzel bizlerle birlikte oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, muhteşemsiniz. <laughs> Arkadaşlar bir de e, size şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız e, yorum engeli yiyebiliyor. Yorum engeli alabiliyor Instagram tarafından. Ee, şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli engel e, alıyorsanız başka hesaplardan katılım sağlayabilirsiniz. Bu da sizin şansınızı arttırır arkadaşlar. Yani başka hesaplardan katılım sağlayıp e, çekilişe girebilirsiniz arkadaşlar. E, bunlar hep sizin için bir şanstır. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Bana çıkmıştı bu setten, çok güzel demiş. <laughs> Umarım severek kullanıyorsundur Derincim. E, kullanırken de bizi hatırlamanı istiyorum. E, bizi de unutma. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an üç yüz on kişiyiz. Ufaktan başlayalım. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Çekiliş Dostum ailesi. Hemen şöyle bağlantımızı kopyalayalım. Çekiliş sayfamıza geliyoruz hızlı bir şekilde. E, linkimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle siz de görün. E, herkes birden fazla katılabilir seçeneğini işaretliyoruz. Bu ne demek? Ne kadar çok yorum o kadar çok şans demek arkadaşlar. Bunu artık biliyorsunuz. E, çok yorum atmanız sizin için şanstır. Sistemin sizi görmesini e, daha kolay sağlarsınız arkadaşlar. E, size de hak veriyorum tabii. E, hani o kadar yorum içinde nasıl beni görecek diyorsunuz ama e, gerçekten arkadaşlar e, pes etmeyin. Yani bu kaderdir. Ne olacağı belli olmaz. E, tamamen şansınıza bağlı. Şans size de gülebilir. O yüzden lütfen umudunuzu yitirmeyin. Devam eden çekilişlerimiz var. Bu çıkmasa bile onlar çıkabilir. Lütfen pozitif düşünmeye çalışın. Çünkü biz gerçekten elimizden geleni yapıyoruz ve bu tarz setlerin devamını sizin için sağlayacağız. Gerçekten sağlayacağız. Ee, bunu da size sözünü vermiş olalım arkadaşlar. Şu an üç yüz elli yedi kişi, süper bir rakamdayız. Çekiliş Dostum ailesi yine bizimle. Yine hep birlikte günü kapatacağız. O halde devam edelim. üç kişi kazanacak bildiğiniz gibi biz dört kişi işaretleyelim. Son arkadaşımız yedek olarak bulunsun. Hadi bakalım Çekiliş Dostum ailesi. Ben hepinize başarılar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. E, hepimiz hazırsak o halde çekilişimizi başla, başlatalım.
Sen bana
Hadi bakalım. Çekilişimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Şu an sayım yapılıyor. Bakalım aramızdan bu üç şanslı arkadaşımız kimler olacak? Muhteşem Blackpink setinin sahibi kimler olacak? Hep birlikte görelim. Ama dediğim gibi arkadaşlar lütfen umudunuzu yitirmeyin. Çünkü e, devam eden çekilişlerimiz var. Or- orada da teknolojik ürünlerimiz mevcut. E, mutlaka onlara da katılmanızı öneriyorum. Ve hemen bakalım birinci kazanan arkadaşımız Sevim arkadaşımız olmuş. Tebrik ediyoruz, kendisi muhteşem Blackpink setinin sahibi oldu. Kendisi de sanırım yorumla, yoruma yazmış Blackpink diye. <laughs> İstediğini aldı. Tebrik ediyoruz. Devam ediyorum. İkinci kazanan arkadaşımız Turan Alp olmuş. Tebrik ediyoruz arkadaşımıza yine. E, kendisi setin sahibi oldu. Tabii ki renkleri mevcut. E, isteyen e, söyleyebilir elimizdeki mevcut renklerden. Üçüncü kazanan arkadaşımız Meryem arkadaşımız olmuş. E, kişisel hesap olma zorunluluğu yok arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, yani Profil fotoğrafınızın olmadığı hesaplara da çıkabilir. Devam edelim. Dördüncü ve son kazanan arkadaşımız Beyza arkadaşımız olmuş. Bu arkadaşlarımız buradalarsa yazabilirler. Şu an dört yüz on beş kişiyiz. Muhteşem bir rakamdayız. Çekiliş dostum ailesi. E, yedek arkadaşımız e, Beyza arkadaşımız da arkadaşlar. Şöyle size ben tekrardan göstereyim. Bu arkadaşlarımız buradalarsa lütfen yazsınlar. Tabii ki canlı yayın zorunluluğu yok. E, I G T V kısmına kaydediyoruz arkadaşlar yayınları. Evet, e, çekilişimizi bu şekilde açıklamış olduk arkadaşlar. E, ben artık yayını kapatıyorum. Yarın yine dop dolu çekilişlerle karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. E, hoşça kalın. Hepinize çok seviyorum. İyi geceler diliyorum. Hadi bakalım.